Sevgi üzerine sözler. Nurullah Ataç. Sevgi yalnız insana vergi olmasa da insanın gene en ulu duygusudur. Anamız, babamızı, kardeşlerimizi, çocuğumuzu çocuğumuzu görünce içimizin titremesi, onları ararken yüreğimizin ya kaygılı bir sevinç ya sıcak bir üzüntüyle çarpması dünyamızı genişletiverir. Bir kendimiz için yaşamaktan, öz tasalarımızın çemberinden kurtuluruz. Bir de gönülden kimseye bağlı olmayan, kimseyi aramayan, özlemeyen bir kişi düşünün. Akıllı olsun, doğru olsun, acımak nedir isterseniz onu da bilsin. Siz gene bir ürpermez misiniz? Bütün üstünlükleri o yalnızlığı ile sanki yok oluvermez mi? Doğum ile ölüm arasında yolu acılarla da zevklerle de zenginleştiren hep o sevgi. Kendimizden başka kimselerle ilişiğimiz olduğu duygusudur. Yoksa var olduğumuzu bile anlamaz, düşsüz bir uykudan uyanmaksızın geçer giderdik. Sevgi, özcülükten başka bir şeydir mi demek istiyorum. İnsanoğlunda ne vardır ki kökü özcülükten olmasın? Anamızla babamızı, kardeşlerimizle çocuklarımızı düşünürken, severken de kendimizi düşünmüş, kendimizi sevmiş olmuyor muyuz? Hepimiz iki büyük korkunun, ölüm korkusu ile yalnızlık korkusunun zincirlerine vurulmuş değil miyiz? Onları bir başımıza taşımadığımız için, onları unutabilmek için türlü işleri, türlü duyguları yaratmışız. Sevgi de kendimizi avutmak içindir. Seveceğiz, sevmeye inanacağız ki sevilelim. Yani bizi düşünen, ölmemizi istemeyen, bizim ölmemizden belki de bizim kadar korkan kimseler bulunsun. Böylece korkularımızı birleştirirsek onun geçilmez diye titrediğimiz sona belki karşı koyar, ona hiç olmazsa geciktiririz. Hiçbir elimizden gelmese de bari bizi anarlar, gerçek yaşamımız bittikten sonra da bizim düşüncelerimizden yaşatacak, varlığımızı kendi varlıklarında sürdürecek kimseler olur ya. Yalnızlık korkusu ile ölüm korkusundan büsbütün kurtulmuş, toplum içgüdüsünü yenmiş bir kişi bulunur da, o başkaları severse ancak onun sevgisi gerçekten bir sevgi, yalın bir sevgi olabilir. Bizimki bir yalandır. Kendimizin de irkildiğimizin asıl yüzümüzü kendimizden de saklayan bir perdedir. Sevgi üzerine sözler. Nurullah Ataç.
Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.